Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ampharos Raid için geldik. Takımımızı, partimizi kuruyoruz yavaştan. Şimdi bugünkü raid bu e, etkinliğin kaçıncı? Toplamda herhalde yedinci mi oluyor? Yok, altıncı raid oluyor arkadaşlar. E, elektrik Pokemon'u Ampharos biliyorsunuz zaten. Birazcık aslında yavaş bir Pokemon. E, ama burada mekaniklerde birazcık değişik şeyleri var bunun. Stat Reduction Bariyer diye bir mevzusu var. Bunun statlarını düşüremiyoruz arkadaşlar. Haze falan da işlemiyor. Ve savaşta bu kendine Cotton Guard atıp artı üç defans yapıyor. Bir noktada Light Screen açıyor. Agility falan basıyor. Bunları hiçbirini gideremeyeceğiz arkadaşlar. Ee, yapacak pek bir şeyimiz yok bunlarda. Dragon Pulse, e, Signal Beam ve Discharge Thunderbolt hareketlerini biliyor. Valla genel olarak şeyleri böyle. Route ondan Combat'a girebiliyoruz. Partide bizim kim var ya? Hmm. Aslında bayağı bir şey partiye aldık. Ee, güzel bir partiye aldık. Bakalım. Linkimizi de kuruyoruz da. Şeyi aslında ya şu Tailwind'ci bir tane de ben mi alsam yedekten? Ee, şu va şu vatandaşa bir bakalım ya. Şu Sableye'ye bir iş yapmamız lazım. Sableye'mizle trick biliyoruz. Bir sürü şey biliyoruz da. Bu Sableye'de bir tane saldırı hareketi olsun ya. Saldırı hareketi olmayınca yapay zeka hedeflemiyor. Bu sefer değişik sonuçları oluyor onun arkadaşlar. Ee, şu şeyi öğretebiliyor muyuz? Shadow Claw öğretiriz aslında. Buna biz ucuzundan elimizde de vardır Shadow Claw. Ee, hemen öğretelim. Shadow Claw. Bayağı varmış elimizde. Sableye'ye öğretiyorum. Burada neyin yerine öğreteyim? Light Screen bu combat'ta işime yarayacak. Tamam, herkes de geldi herhalde. Combat'ımız, takımımız yavaş yavaş kuruluyor. Ee, Tailwind açacak bir player başta. Okey. Haze atmayın diyorum. Haze hiç atmayın arkadaşlar. Haze yaramıyor. Combat'ta e, şey olaraktan. Valla e, Haze hiçbir şeyi ortadan kaldırmıyor arkadaşlar. Ben burayı da aldım. E, şey değil de e, direkt döveceğiz arkadaşlar. Ground pokelerle dalacağız tabi. E, başta bu şey artı üç defans Cotton Guard atana kadar arkadaşlar e, şey yapacağız. Normal bulduğumuz bütün fizikselcilerle de alacağız. E, Nidoqueen güzel. Hepsi güzel diyelim. Hepsi güzel. Yani normal daldınız mı gidiyor ya. Her şey güzel zaten. Tyranitar'ımız vesairemiz falan da var elimizde. Şu bendeki Tyranitar ne biliyormuş bu arada ya. Ee, Rock Slide, Rock Blast, Sandstream'imiz var. Güzel. Burada bayağı bir pokelerimiz var. Combat'a girelim şuradan. Diğer arkadaşları da bekleyelim bakalım. Evet, link üyelerimizi bekliyoruz. Ben de aldım. Link üyelerini bekliyorum derim. Üyelerini bekliyorum.
Tamam. Temel şeyler böyle arkadaşlar. Raid'ler gittikçe tabi zorlaşacak. dört yıldız raid'ler Garchomp, Gyarados e, ve e, ne vardı ya, başka bir tane daha vardı da. Öylelikle gideceğiz arkadaşlar. Ha, burada bizim elemanlar burada. Hmm. Çıkabiliyoruz mu? Heh, çıktık. İlk Tailwind'i atayım mı? Ee, sen ikinci, bir dakika ya, şu linki açalım. Kanto Reis. Kanto Reis. Hı, evet. Turn beş Tailwind. Sende olsun. İlk T V e, şeyde King'de olsun. Değil mi? Dalalım. Bakalım dalalım arkadaşlar. Cengimize dalalım. Partinin diğer üyelerini de bekleyelim. Ben girdim. Hmm, herkes girdi herhalde. Giriyor yavaş yavaş. Bakalım. Ya çok zor bir cenk değil. Müziğimiz başladı. Efsane müzik. Burada önce bir setup kuruyoruz arkadaşlar. Her zaman basit bir setup kurmak başta iş görüyor. Evet, stat red, şey değiştirme bariyerini kurdu. Ben burada buna Toxic Orb iteleyeceğim arkadaşlar. Sablem'le. Sonra Sablem hayatta kalırsa bir light screen atacağım. Önce bir tur fiziksel hasar dalalım. E Q başlayalım. Sonra E P. Evet. Bakalım Crobat pert oldu. Excalar'ı sona saklayalım. Güzel. Takımımız da bu arada izbandut gibi ya. Gerçekten göz dolduruyor. Oo. Bizim bebe ne, ne direndi ya. Çok güzel. Yalnız Sable'mize biz şey yaptı adam. Hmm. Croco'yu çekti. Tamam, çok güzel. Şimdi ben burada bir tane light screen basıyorum arkadaşlar takımımıza. Paralize olmazsak iş görür. Karşı taraf kendine Tailwind bastı. He, bizim Sable'ye şey oldu. Paralize oldu. Yapacak bir şey yok. Croco ilk hamlesini yaptı. Çok güzel. Direkt olarak zaten yancıları da indirdi ama Croco burada hedeflenecek arkadaşlar. Cotton Guard açacak mı bakalım. Nerede bu şeyimiz? Notlarımız. Cotton Guard'ı yüzde yetmiş beşte açıyor.
yüzde yetmiş beşte Cotton Guard açacak. Bakalım. Hmm, fiziksel hasar vermeye devam edebiliriz. Neler ver, neler var elimizde? Bayağı bir seçeneğimiz var. Ben de bir Garchomp'umu çekeyim arkadaşlar. E Q devam. Evet, süper. Tyranitar geldi piyasaya. Çok iyi. Çok iyi. Buradan uçuyoruz arkadaşlar. Şimdi Earthquake'i zıbam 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 vuracağız arkadaşlar. Ee, Wishing Code var. Karşının Pokemon'ları pert arkadaşlar. Şu anda epey bir hasar vereceğiz. Benim Garchomp vurdu bir tane ve bayağı bir zıbarttı. Bakalım. Evet. Cotton Guard açacak mı? Açacak bakalım. Hmm. Ne zaman açacaksın lan Cotton Guard'ını? Bakalım. Of, Garchomp'uma kritik vurdu ya. Hiç acıması da yok ha. Ah, Alpha Tyranitar şey oldu ya. Paraliz oldu. Yapacak bir şey yok. Hmm. Peki sırada kimi çekelim biz? Biz de mi Tyranitar çekelim? Yok ya, Tyranitar'ımız sonraya kalsın olmazsa. Ee, ne yapalım? Tyranitar çekeyim ben de ya, ya da neyse. Gelsin Tyranitar. E Q devam edelim abi. Toptan E Q atıyoruz adama. Earthquake'i basıyoruz. T V bitiyor diyelim. Dalın gitsin beyler. Taktik maktik yok. Genelde bu e, şeylerde, bu raidlerde çok büyük bir taktik vesaire falan filan olmuyor arkadaşlar. Allah ne verdiyse dalıyoruz. E, şimdi ne var? King'de ne var? Hydra çek hocam. Hydra'yı ne zaman çekeceğiz ya? Şey nerede? Allah Allah ya. Ya büyük bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bizim takım şey aslında bayağı tank ya. Şu an ikili kanattan basıyoruz buradan. Ben Earthquake'le yancıyı indiriyorum. O şimdi Hydra ile Earth Power basacak. Buradaki kanattakiler de Earthquake, Earth Power basıyor. Şu an hem Special Attack hem Attack her kanaldan dalıyoruz arkadaşlar. Hydra ile Tyranitar'a vurur bu. Olamaz ya. Üf. Adamın da attığı bizi paraliz ediyor neredeyse.
Tamam. Pokeleri çekelim. Cotton Guard aktif diyelim. Evet. Absol'e bak sen ya. Light Screen. Allah Allah ya. Dalalım bakalım. Combat'ın sonucu nasıl olacak? Baya şu anda şeylerimiz, Pokemon'larımız dayanmıyor gibi gözüküyor ama en babalarını en sona sakladık. Ee, ondan öyle. Şu an Hydreigon'ları bir çekelim arkadaşlar. Biz de izbandutlarımızı çektik. Sağlık olsun. Allah ne verdiyse dalacağız. Earth Power basıyoruz arkadaşlar. Fiziksel neredeyse işlemeyecek burada bak. Adam çünkü şu an yüzde iki yüzde iki vuruyor. Şeyler. Alpha Gliscor yüzde iki vurdu. Ama Hydreigon'lar kısmen daha iyi bir vuruş gücü sağlıyor arkadaşlar. Biraz bir yüzde üç yüzde dört falan zorluyor. Karşı taraf Light Screen bastı. Şu aşamada yapacak bir şey yok. Şu an her şeyimiz e, zayıf vuruyor. Hydreigon pert oldu. Oo, benim son Pokemon'lara kalıyor ha. Flygon'u çekeceğim. Evet, Flygon'u çekiyoruz bakalım. Garchomp devreye girdi. Çok güzel. Hmm, Benim Flygon'um Special'cı arkadaşlar. En azından burada bir tık şansımız daha yüksek. Bakalım. Güzel. En azından alan vuruşuyla şu yancı Pokemon'u da alt ediyoruz. Burada birazcık kıymık kıymık dalacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Burada kıymık kıymık vuruyoruz. Yani herkes sırayla vuruyor. Flygon benim en son vuracak sanırım. Evet, Dragon Pulse'ı Garchomp'a attı. Abi şeyin olmaması büyük fark yaratıyor ya. Light Screen'imizin olmaması büyük fark yaratıyor. <laughs> Ama dalarız, döveriz ya. Ama alırız. Bakalım. Tamam. X kasını çekti.
Exca çok dayanıklı. Exca çelik tipi olduğu için Dragon'dan yarım yiyor arkadaşlar. Tamam mı? Elektrikten yemiyor zaten, ground tip. Artı sinyal beam'den de yarım yiyor. Bizim Kanada acı, acımadı ya karşı taraf. <laughs> Habire bizim tarafa çalışıyor ya. Neyse. Agility bastı. Şu an hızımız bununla yetişemez zaten. Ee, sürekli bize dövecek arkadaşlar. Dalacak burada. Evet. Gliscor'u hedef aldı bu sefer. Evet. Cengimiz iyi gidiyor. Fena değil. Benim Flygon'um pert mi? Pert. Adam acımasızca vuruyor ha. Hiç acımadan vuruyor ha. Exca son. Dövelim. Dalalım. Komple dalıyoruz. Excalarla Earthquake, Earthquake basacağız. Oo, Stun Spore attı. Ya var ya bu Whimsicott çok şey kıl bir Pokemon. Ya Haze işe yaramıyor ama işte burada öyle bir problem var ya. Şey, görsel bir bug var burada. Bakın burada Haze atmışsak bile bakın Earthquake'ler çok büyük damage vurmayacak arkadaşlar. Öyle bir problem var. Bakın yüzdelik şeyine bakıyoruz. Yüzde yüzde yedi falan vurması lazım. Yüzde iki ancak vuruyor arkadaşlar. Evet. Şu an yüzde on üç canı kaldı zaten. Evet bakalım. Evet bakalım. Son vuruşları yapıyoruz arkadaşlar. Ama o da bizden hızlı çünkü agility'si aktif. Haze aslında işe yaradı gibi gözüküyor ama aslında yaramadı arkadaşlar. Bizim Pokemon'lar, benimki mesela Jolly Excadrill full ee, ama e, aslında şey olmuyor yani orada. Ama full Excadrill çekersek zaten bir sorun yaşamayız arkadaşlar.
Allah ne verdiyse dalıyoruz arkadaşlar. Tailwind'imizi gazladı. Bizi uçurur bu. Evet. Yancı patladı. Earthquake'e atıyoruz üst üste. Kritik bir vuruş geldi ve faint oldu. Evet. Böyle de bu da böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ground pokeleri dümdüz çekerseniz tak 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 hızlı hızlı gidiyor. Ama işte ya haste falan atmakla uğraşmayın. Vakit harcamayın. Haste çalışmıyor arkadaşlar. Ee, biz de şuna şey yapsak daha iyiydi ya. Toxic Orb iteledik karşıya. Onun faydası oldu ama Light Screen atamadığımız için de pek çok bizim poke başta pert oldu. Yani combat'a Light Screen artı Tailwind başlarsanız daha iyi arkadaşlar. Ben Trick'le başladım. Ee, onun yerine e, Light Screen açmak daha iyi olabilir. Bir tane Light Clay, Clay takılı Sableye ile Light Screen açmak daha iyi olabilir. Hatta biz bunu böyle yapalım ya. Combat'larda bizi bu çok zorluyor ya. Şöyle yapsak bizim kaç tane Pokemon hayatta kalırdı. Ee, şey olurdu yani, güzel olurdu ama neyse. Bu videoyu da burada keselim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.